Biraz yaklaşalım.
Durumun nedir?
Zaten düşünüyordum yapmayı.
Çıkartılıp koşturuyoruz.
Nükleer tıp birimi hastanemizde yeni kurulan bir birim. Yaklaşık 2 aydır hasta alımına başladık. Daha öncesinde bu hastalarımız hastanemizde bu hizmet olmadığı için çevre illere gitmek durumunda kalıyordu. Bu da hastalar için ciddi anlamda sıkıntılı bir durumdu. Yaklaşık 2 aydır biz bu hizmete başladığımız için artık vatandaşlarımız şehir dışına gitmek zorunda kalmıyorlar. Hizmetlerini, tedavilerini burada alabiliyorlar. Hatta ilimize yakın Bingöl, Bitlis gibi çevre illerden de biz hasta kabulüne de başladık. Orada da şu an bu hizmet olmadığı için oradaki vatandaşlara da hitap ediyoruz. Oraya da hizmet veriyoruz.
Şu an biz kalp hastalarına, tiroid, paratiroid hastalarına, böbrek hastalarına çekimler yapmaya başladık. Yine kemik hastalarına çekimler yapmak, sintigrafi çekimleri yapmaya başladık. Şu an sintigrafi alanında yapılan çekimlerin %90'ını yapıyor. Çevre illerden ve özellikle Bitlis'ten ve Bingöl'den de hasta alımlarına başladık. Çevre illerde nükleer tıp biriminin olmadığı yerlerden hastalar alıyoruz. Uzak ilçelerden gelen hastalarımız oluyor.